Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün gerçekten çok sağlam bir ekiple karşınızdayız. Tercih süreciniz şu an başlamış bulunmakta. Umarım yararlı bir video olur. En baştan şunu söyleyeyim. Toplam bir saatlik bir video, bunu parça parça yayınlamayı düşünüyorum. Ama şu anda tercih dönemindesiniz ve bu tercih dönemi sadece bir hafta sürecek. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde videoları yüklemeye çalışacağım. En çok sorduğunuz soruları toplayıp farklı üniversitedeki arkadaşlarıma bu soruları sormaya karar verdim. Bu sayede üniversiteler arasında sizin de karşılaştırma yapabilmenizi sağlayacağız. Dilerseniz çok beklemeden videoya geçelim. En başta arkadaşlarımdan kendilerini kısaca tanıtmalarını istiyorum.
Herkese selamlar. Ben Şevval Cengizli, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi 2. sınıf öğrencisiyim.
Herkese merhaba, ben Gamze Mızrakçı. İstinye Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde çocuk gelişimi okuyorum. Piyano ve keman eğitmeniyim.
Merhabalar, ben Üsküdar Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi 4. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Sevgi Ummuhan. Hacettepe Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi öğrencisiyim. 3. sınıfa geçtim.
Herkese merhaba, ben Aynur. 19 Mayıs Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, adım Defne Tokyay. Anadolu Üniversitesi Dil ve Konuşma Terapisi bölümünden yeni mezun oldum ve hemen çalışmaya başladım.
Neden DKT seçtiğinizi kısaca tercih sürecinizi anlatmanızı istiyorum.
17 yaşında doğuştan engelli bir kardeşim var. Bu yüzden rehabilitasyon merkezlerinde ve hastanede çokça zamanımı geçirdim 4 yaşından beri. Fizyoterapistler, özel eğitimciler, hep onların içinde büyüdüm diyebilirim. Onlar sayesinde de böyle bir bölüm olduğunu gördüm ve beğendim. Hemen yazdım tercihlerimi.
Kardeşimin gecikmiş konuşması vardı ve onu dil ve konuşma terapisine götürmüştük. Ben de bu bölüm öncesinde daha bilmiyordum ve bu sayede ben de öğrenmiş oldum. Dil ve konuşma terapisini yapmış oldukları da benim ilgimi çekmişti. Araştırdığımda mezun sayısının az olduğunu ve iş imkanlarının fazla olduğunu öğrenmiş oldum. Ve bu alanda da, yani dil ve konuşma terapisti olduğumda kendimi mutlu hissedeceğimi ve alanda da iyi olacağımı düşündüğüm için tercihimi bu yönde yaptım.
Ben ilk sene tıp isteyerek sınava girdim. Fakat istediğim gibi olmadı. Daha sonra yine tıp hedefleyerek mezuna kaldım. Yine olmadı. Sonra dedim hani zorlamaya gerek yok. Ben sıralamama uygun olan bölümleri araştırmaya bakayım. Ama kesinlikle sağlık istiyordum. Aklım veterinerliğe, eczacılığa falan gitti. Rehber hocamla konuştum. O dedi ben sana hani veterinerliğe uygun bulmuyorum. Sana dil ve konuşma terapisini araştıralım bakalım dedi. Aynı gün içerisinde anneme de arkadaşı Bu bölümden bahsetmiş. Sonra ben aynı gün içerisinde iki kişiden duyunca araştırayım dedim. Geçen sene de yine bu bölüme giden Biruni'de bir arkadaşım vardı. Hemen onu aradım. O bana bölümü anlattı. Ben kafamdaki sorularımı sordum. Derken aklıma bölüm benim oldukça yattı. Neden DKT? Çünkü bence şu an ülkemizde 4 yıllık bir üniversite bitirdiğimizde bize iş imkanı sunabilen gerçekten çok sınırlı sayıda üniversite bölüm var. Ve bence dil ve konuşma terapisi bölümü bu bölümlerden bir tanesi. Özellikle akademik anlamda, hastanede çalışabilme anlamında, özel sektör anlamında çok fazla dil ve konuşma terapisine ihtiyaç var şu an.
Ben dil ve konuşma terapisini son 3 gün kala falan böyle keşfettim. Abim önermişti. Sonra araştırmaya başladım işte sürekli. Ben zaten sağlık istiyordum. Ülkede böyle birçok üniversitede olmadığını fark ettim. İşte geleceği çok parlak bir bölüm aslında. Bir tane üniversiteden tanıdığımız biri vardı bu bölümü okuyan. Onunla falan konuştum ve tercihlerime yerleştirdim bu bölümü de.
Ben küçükken çocukluk arkadaşım 17 tane harfi söyleyemiyordu. Sesleri daha doğrusu seslendiremiyordu. O yüzden ta o zamanlar dil ve konuşma terapisine gitmişti. Ve şimdi sadece R, R harfini sesini çıkaramıyor. Mucize gibi gelmişti çünkü kızı anlayamıyorduk, çocuktuk ama daha sonra hani tamamen anlamaya başlayınca o geldi aklıma. Tercih döneminde de dil ve konuşma terapisi bölümünü öğrenince dil ve konuşma terapisi bölümünü seçmeye karar verdim.
Şu an bulunduğunuz üniversitenin 3 olumlu ve 3 olumsuz özelliğini sıralamanızı istiyorum.
Bence en büyük olumlu yanı staj imkanı sağlamaları hastaneler dolayısıyla. Daha sonra ulaşımı çok rahat. Çünkü okulun servisleri var ve onları ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. İşte Marmaray'a, metroya, metrobüse bırakıyorlar. Onun haricinde de öğrenciye değer veren bir okul. Ben mesela 2 sene boyunca okulda çalıştım ve <laughs> gayet iyiydi. Olumsuz yanlarında da yurt imkanı yok maalesef. Bir de bence maddi açıdan diğer üniversitelere göre bir miktar faiz koyuyorlar ve bu bir miktar biraz fazla bir miktar oluyor faiz oranı. Böyle yani.
Olumlu yanları kampüsümüzün merkezi bir konumda yer alması. Yani İstanbul gibi büyük bir şehirde ulaşım açısından çok büyük bir sıkıntılar yaşamıyoruz. Bunun dışında geniş bir akademik kadroya sahip olması ve USESCOM'un varlığı. 4. sınıfta hocalarımızın süpervizörlüğü eşliğinde burada terapi yapma şansımız oluyor ve burada deneyim ve tecrübeleri kazanmış oluyoruz. Olumsuz özelliklerine baktığımızda kampüsümüz küçük bir yerleşkedir. Bunun dışında üniversitemizde fazla kültürel, sosyal faaliyetler çok yer verilmiyor, çok da yapılmıyor.
Ve DKT bölümünün de çok tanınmaması olumsuz özelliklerindendir.
Benim için ilk olumlu özelliği üniversitenin ilk mezunu olacak olmam diyebilirim. Daha yeni öğrencileri olduğumuz için üniversitenin dekan olsun, hocalarımız olsun gerçekten onlardan bir şey isteyelim, bir şey arzulayalım. Ondan sonra hani onlara bir şey katalım diye gerçekten bizim ağzımızın içine bakıyor diyebilirim. İkinci olumlu özelliği de OMİKOM'un açılıyor olması. OMİKOM ne? 19 Mayıs Üniversitesi Dil ve Konuşma Bozuklukları Eğitim, Uygulama ve Araştırma Merkezi. Bu merkezler gerçekten ülkemizde çok sınırlı sayıda ve 19 Mayıs Üniversitesi de kendi adı altına bu sene açıyor. Bu bana nasıl bir avantaj sağlayacak? Bana direkt staj imkanı sağlayacak. Ben stajımı hani şimdiden yapacak yerim var diyebilirim. Diğer bir avantajı ne? Hocalarımız. Hocalarımız gerçekten birbirinden tatlı, birbirinden başarılı hocalarımız. Özlem Yaşar, Deniz Kazanoğlu gerçekten hani böyle bir üniversite hocası algısı vardır ya, işte katı, herkesin kafasında öyle bir tip vardır. Gerçekten hocalarımızın onlarla bir alakası asla yok. Yani sizi inanılmaz değerli hissettiriyorlar. Değer veriyorlar. Bu bence üniversiteyi hani böyle çok sıcak ve samimi kılan bir şey. Bunu da olumlu özellikleri arasında sayabilirim. Üniversitemizin 3 olumsuz özelliğinden bahsedecek olursam, ilk öğrencileri olmamızın iyi özellikleri olduğu gibi tabii ki kötü özellikleri de bulunuyor. Her şey yerli yerinde değil haliyle hep birlikte gelişip hep birlikte büyüyeceğiz gibi duruyor. Tabii bunlar sizin için çok geçerli olmayacak ama ilk senenin birinci dönemi mesela biz farklı bir binadaydık. Daha binamız yoktu. İkinci dönem oraya geçtik. Sonrasında bazı bölüm hocamız değil tabii ki bunlar. Bazı hocalarımız bizim bölümümüzün adını bile daha çok bilmiyordu. Hani derse gelmiş bu kadar. Bizi 2 yıllık falan zannetmişlerdi. Böyle olumsuzluklar yaşadık ama tabii bunlar hani zamanla gelişip zamanla düzelecek şeyler.
Olumsuzdan başlayacak olursam bizim bölümümüz merkez kampüste olduğu için hastanelerle birleşik. Bu şekilde çok kampüs havası yok. O havayı hiç hissetmiyorsunuz yani. Ve DKT olarak da bizim bölümümüze ayrılan alanlar çok küçük. Bu var. Kliniğimiz mesela KBB ile hani yakın. Bir de kontenjanımız fazla olunca bazı sıkıntılar doğabiliyor. Olumlu olarak da bir kere bir Hacettepe etiketi var. O çok önemli. Üniversitemizin uluslararası bir üniversite olması önemli. DKT açısından baktığımızda hocalarımız gerçekten kendini yetiştirmiş çok önemli kişiler.
Anadolu Üniversitesi'nde bir sürü öğrenci kulübü mevcut. Eskişehir öğrenci şehri, Eskişehir'de imkanlar çok fazla. Anadolu Üniversitesi tam şehrin merkezinde, bir sürü aparta, yurda, eve çok yakın. O yüzden kesinlikle Anadolu Üniversitesi'ni öneririm. Olumsuz yanını düşünecek olursak ana kapısı, yani Yunus Emre kapısındaki dik yokuş, yürünmesi çok zor bir yokuş.
Şimdi kontenjanlarınız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Yani kontenjan hakkında net bir şey söyleyemem çünkü biz 30 kişiyiz ve kız erkek dağılımı eşit ama bizim bir alt dönemimiz 60 kişi. Yani bu sene ne kadar kontenjan koyarlar onu bilmiyorum.
80 kişilik kontenjanımız vardır. Geçen seneden itibaren 80 kişilik sınıflar yarıya düşürülüp ikişerli gruplar haline getirildi. Bu sayede daha interaktif bir şekilde derslerimizi gerçekleştirmiş olduk.
Okulumuzun kontenjanı internette de 40 kişi olarak gözüküyor. Bizim sınıfımızda zaten yabancı uyruklularla birlikte bu sene 45 kişiydi. Yanlış hatırlamıyorsam 37'si kız, 8'i erkekti. Zaten bölüm genel olarak tüm üniversitelerde kız yoğunluklu olarak geçiyor.
YÖK tarafından belirlenen 70 kişi. Bunu üniversite daha az almak istiyor aslında ama YÖK bunu belirliyor. Lisans tamamlamalar var. Bizim sınıf şu an 85-90 civarı olması lazım. Hani tam olarak sayıyı <laughs> ben de bilmiyorum. Dezavantajı olmuyor mu? Oluyor. Kız sayısı daha fazla bölümde. <laughs> Bu da artık bölümün kaderi.
En merak edilen sorulardan biri de dersliğin zorluk durumu, işleniş şekli ve derslerin içeriği.
Derslerimiz hem teorik hem de pratik, yani uygulamalı olarak işlenebiliyor. Teorik derslerimizi genelde sayıca az olduğumuz için küçük sınıflarda işleyebiliyoruz ama gerekli durumlarda amfileri de istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Pratik derslerimizde laboratuvarlarda veya gerekli yerlerde işleyebiliyoruz. Bana ulaşan arkadaşların bazı sorduğu sorular var. İşte dersleriniz tam işleniyor mu? İşte eksik var mı? Eksik dersler var mı gibisinden. Ama yani akıllarınızda soru işaretleri varsa bunu da silmiş olalım. Zaten üniversitelerin sağlaması gerektiği belli bir müfredat oluyor. Bu müfredat sağlanmazsa üniversitede bölümün açılmasına izin verilmiyor. Bu bölümün hocaları yoksa vesaire. Bu yüzden arkadaşların korkmasına gerek yok. Derslerde illaki zorlanıyorsun. Sonuçta bu yaşına kadar Türkçe, matematik gibi belli dersler görmüşsün ama üniversiteye başladığın zaman apayrı bir dünyaya giriyorsun ve anatomi, fizyoloji, akustik fonetik gibi dersler görmeye başlıyorsun. Bu seni illaki zorluyor ama üzerine düştüğün zaman halledilebiliyor yani.
Derslerin işleniş şekli normal sınıfta. İlk senemizde anatomi dersi görürken kadavra <laughs> incelemiştik. O yüzden laba falan iniyorduk. Onun haricinde işte fizyoloji falan görüyorsunuz ilk sene. Ama sonra daha çok bölümün içine giriyoruz. İşte sesle ilgilenmeye başlıyoruz, yutmayla, konuşma bozukluklarıyla. Bunlar bence daha zevkli. Sonuçta bölümle alakalı olduğu için de zaten sizin ilginizi çekiyor.
Derslerin içeriği ilk yıl daha böyle temel mesleki dersler verilmekte. Anatomi, fizyoloji, psikoloji, fonetik, fonoloji gibi.
İkinci ve üçüncü yılda dil, ses, konuşma, yutma bozukluklarıyla ilgili alanla daha iç içe girmiş olan eğitimler verilmekte. Dördüncü yılda da klinik uygulama fırsatı verilmekte. Derslerin zorluğu, her dersin kendine göre bir zorluğu var. Ancak bu kişiden kişiye ve o dersin hocasına bağlı olarak değişebilir. Bu bizim için çok büyük bir sorun değil. Çalıştığımız sürece bunun da üstesinden gelebiliriz.
Derslerin zorluk durumundan bahsedeyim. Tabii daha ben birinci sınıfı yeni bitirdiğim için bundan kaynaklı olarak dersler bana çok zor gelmedi açıkçası. Yani son gün çalışarak bile birçok dersin sınavını hallettiğimi biliyorum. En çok anatomide zorlandım açıkçası. Onun dışında birinci sınıfta en azından beni kasan bir ders olmadı. Yani yoğun bir tempo ile çalışmanızı gerektirecek stresli bir durum söz konusu değil bence. Derslerimizin içeriği zaten biz meslek olarak da birçok alanla birlikte çalıştığımız için gerçekten birçok alanın derslerini görüyoruz. Mesela odyoloji dersleri görüyoruz, psikoloji dersleri görüyoruz, anatomi dersi görüyoruz. Yani böyle bir sürü mesleğin aldığı dersleri gerçekten biz de işliyoruz. Çünkü çalışma alanımızda da hepsiyle birlikte ortaklaşa çalışacağımız için bunları bilmemiz gerekiyor.
Birinci sınıf rahat, gerçekten rahat. İkinci sınıf bir tık daha işte zorlaşıyor. Üçüncü ve dördüncü sınıfta böyle yoğunlaştığını söylüyorlar. Ben de daha yeni geçtiğim için bilmiyorum daha ama yoğunlaştığını söylüyorlar. Ders içeriklerinin özellikle. Birinci sınıfta işte böyle Türk dili, İngilizce gibi dersler var. Bir de bu konuşma bilimine giriş tarzı, böyle giriş dersleri var. Temel sağlık dersleri var ilk iki yılda işte anatomi, nöroanatomi, fizyoloji, nörofizyoloji, embriyoloji gibi dersler var. Biyoistatistik var. Çok zor değil <laughs> bence ama zor diye <laughs> anlatıyorlar.
Dil ve Konuşma Terapisi bölümünde anatomi, fizyoloji, çocuk nörolojisi, çocuk psikiyatrisi, normal psikoloji dersi, nöroloji, klinik dil bilim, fonetik, fonoloji, akustik gibi bir sürü <laughs> ders aldık. 4 yıl boyunca. İlk 2 yıl genellikle mesleğe tanıtım amaçlı yapılan dersler. 3 ve 4. sınıfta ise meslekte ne yapıyoruz ve derslerin yani işleyişler nasıl gerçekleşiyor biraz daha staj yapar gibi geçiyor. Derslerin işleyişi normal 30 kişilik, 40 kişilik sınıflarda hocalar geliyor, tahta üzerinden anlatıyorlar flaşlarla, slaytları hazırlayıp. Soru sorma imkanımız oluyor. Derslerin zorluğu sağlık alanında olan bir bölüm olduğu için sağlıkla ilgili hani anatomik terimler çok bulunuyor. Fakat ayrıca psikoloji bakımından da çok ders görüyoruz. Aslında ikisinin karışımı olduğu için bence birbirini dengeliyor.
Hocalarınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bölüm başkanımız Doçent Doktor Müzeyyen Çiğiltepe. Diğer hocalarımız da alanında yetkin olan hocalar ve onların bizimle paylaştığı tecrübeler bizi okulda aldığımız bilgilerden çok daha ilerisine taşıyor.
Geniş bir akademik kadroya sahibiz. Hocalarımızın her biri DKT alanından yüksek lisans ve doktoranı tamamladığı için biz de kendimizi mesleki anlamda daha yeterli hissediyoruz. Karşılaştığımız sorunlar karşısında, sorduğumuz sorular karşısında hocalarımız her zaman bize yardımcı oluyorlar. Ve hoca-öğrenci ilişkisi samimi bir ilişkidir. Hocalarımız her zaman bizi teşvik edici olmuşlardır. Ben bir çalışma hazırlamayı düşünmezken bir kongreye hocalarımın teşviki sayesinde ben de bir çalışma yapıp gönderdim. Ve Üsküdar Üniversitesi olarak da birçok çalışmayı 2 yılda bir yapılan genel kongreye ve öğrenci kongrelerine gönderdik.
Hocalarımız gerçekten alanlarında kendilerini yetiştirmiş çok önemli kişiler. Asistanlarımız da yine çok çalışan ve kendilerini sürekli geliştiren kişiler. Bu yüzden dersler verimli geçiyor, bilgilerini aktarabiliyorlar. Hani illaki aralarda oluyor da <laughs> tam anlatamayan. Bu şekilde ama genel olarak çok iyiler.
Anadolu Üniversitesi 1999 yılında Dil ve Konuşma Bozuklukları Eğitim Araştırma ve Uygulama Merkezi DİLKOM'u kurdu. 2000 yılında yüksek lisans programını açtı. Daha sonra doktora bölümünü de açarak bu zamana kadar 94 yüksek lisans, 6 doktora ünvanıyla uzman dil ve konuşma terapisti verdi. Yani alanında uzman hocalarımız derslerimize girerek bilgilerini bize aktarmaktadır.
Staj imkanlarından bahseder misiniz?
Staj imkanları az önce de söylediğim gibi okulun olumlu özelliklerinden biri bu. Biz Liv Hastanesi'nde ve Medical Park Hastanesi'nde stajlarımızı yapabiliyoruz. Ve birinci sınıftan itibaren yapıyoruz. Bu da bize aslında daha çok şey katıyor. Hani bilmeden bile birinci sınıfta gözlem yapıyoruz. İkide yavaş yavaş uygulamalı şeylere geçiyoruz. Ve kendimizi alanın içine daha çok sokabiliyoruz. Yani alanla ilgili ne olduğunu daha çok anlayabiliyoruz.
Staj konusunda öncelikli olarak öğrenciler kendi istediği yerde staj yapabiliyor. Eğer bulamazsak bunu okul ayarlayabiliyor. Ama kendimizin bulmamızın sebebi de İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşadığımız için okul ayarladığında konumuna göre bir yer bulmuyor. Ama kendin bulduğunda hem kendine göre daha yakın bir yer hem de kendi istediğin yerde yapmış oluyorsun.
Staj imkanından, üniversitemin olumlu özelliklerinden bahsederken de bahsetmiştim. Üniversitemizin adına Omikom adlı bir merkezimiz bulunuyor. Bu merkezde bizim staj yapma imkanımız var. Bu açıdan da gerçekten çok avantajlıyız diyebilirim.
Staj şöyle, ikinci sınıfta kendi okulumuzda yapıyoruz Hacettepe'de. Üçüncü sınıfta ayarladığımız bir yerde yapıyoruz. Dördüncü sınıfta da artık hocalarla birlikte terapilere biz de katılıyoruz. Hocalarımız gözlemliyor. Bu şekilde oluyor.
İkinci sınıfı bitirdiğimiz yaz kendi bulduğumuz rehabilitasyon merkezlerinde veya hastanelerde staj yapma imkanımız oluyor. Bir ay boyunca gidip uzman dil ve konuşma terapistlerini gözlemledik ve alanla ilgili, alanda neler yapılıyor, alana çıkınca terapistler nasıl çalışıyor bunları görme imkanımız oldu. Üçüncü sınıfta Anadolu Üniversitesi için Dilkom'da staj yapma imkanımız oldu. Gidip oradaki hocaları izleyebildik, işleyişi görebildik. Rehabilitasyon merkezi ve Dilkom'daki işleyişler çok farklı olduğu için iki ayrı sistemi de görebildik. Dördüncü sınıfın neredeyse tamamı stajla geçti. Birebir biz terapi verdik tabii ki hocalarımızın gözetimi altında. Staj imkanı çok yoğun bir bölümü olduğu için alana erkenden hazırlanma imkanı veriyor.
Erasmus ile ilgili bilginiz varsa eğer birazcık bahsedebilir misiniz?
Erasmus imkanı var. Çok bir bilgim yok ama şöyle 2 sene önce Erasmus Plus yapmak istemiştim. Bu Plus'ta yaz döneminde gerçekleştirecek olduğumuz stajımızı işte yurt dışında ayarladığımız bir yerde yapıyoruz. Ama bence şöyle bir sıkıntısı var Erasmus Plus'ın. Gideceğimiz staj yerini kendimizin ayarlamalarını istiyorlar. Yani biz ayarlayalım istiyorlar ve bu çok zor bir şey. Onlarla iletişim kurmak, onların bizi kabul etmesi. Onun haricinde çok da bir bilgim yok.
Erasmus konusunda yeterli İngilizce puan ve not ortalamasına sahip olduğunuzda Erasmus yaparak yurt dışında eğitim görebiliyorsunuz. Aynı zamanda yazında Avrupa'da staj yapma imkanınız vardır.
Covid-19 pandemisi olmasaydı ben de bu dönem Erasmus'la yurt dışında olacaktım ama olmadı, nasip değilmiş. Şimdi Erasmus'a gitmek için iyice araştırmanız gerekiyor. Okulun sizden neler beklediği ve gideceğiniz yerin sizden neler beklediği. Bunu okul ayarlamış olabilir. Siz kendiniz de ayarlarsanız bakmanız lazım. Okulunuz destekliyor mu? Bizim Anadolu Üniversitesi destekliyor. Staja gidebilirsiniz veya öğrenim için de başvurabilirsiniz. Her ikisi de geçerli. Benim için Anadolu Üniversitesi 2,5 üstünde not ortalaması bekliyordu. Aynı zamanda YDS, TOEFL veya kendi yaptığı sınavdan iyi bir ortalama bekliyordu. Ben ikisini de karşıladığım için gitmeye hak kazandım her ne kadar gidemesem de.
En sık gelen sorulardan biri de önlük giyme töreniniz var mı? Ben buna kısaca bir şey açıklamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bizde yok normalde. Ben babamın gömleğini giydim. Şöyle bir şey var. Ben de gerçekten önlük giyme törenini çok fazla isteyenlerden biriydim. Sonra geldiğim zaman hocalara sordum hani neden böyle bir töreniniz yok diye. Hocalar da bize şöyle açıklama yaptılar. Karşınızdaki terapi yapacağınız kişilerin çoğunluğu çocuklardan oluşuyor ve önlüğün karşımızdaki çocukla aramıza mesafe koyduğunu söylediler. Ki gerçekten de öyleydi. Benim önlük giyme törenini isteme sebebim şuydu. Didinerek bir puan, bir sıralama elde ediyorsunuz ve Hani kendinizi birazcık da olsun, bir kısa süreliğine de olsun şımartmak istiyorsunuz. Yani dilerseniz yine kullanabilirsiniz. Ama gerçekten dediğim gibi çocuklarla birlikte daha çok çalışacağınız için sizinle terapiye başlarken çok fazla korkan çocuk da olacak. Bu yüzden aranızdaki mesafeleri azaltmak için önlük gerçekten kötü bir yöntem diyebilirim. Ben sadece bir yerde kullandım şimdiye kadar. O da yaptığım klipte.
Hayır, dışarı çıkmıyorsun. Kronik hastaların ölümüne sebep olabiliyorsun. Taşıyıcısın. Diğer insanları düşünmek zorundasın. Çok sıkıldım, çok bunaldım. Yeter eve tıkılıp kaldım. Çalış çalış nereye kadar?
Önlük törenimiz maalesef gerçekleşmedi ama ilerleyen zamanlarda neden olmasın diyorum.
Önlük giyme törenimiz var. Ben dediğim gibi şu an 4. sınıfım. Biz bölüme girer girmez yaptık. Yani 1. sınıfta yaptık bu önlük giyme törenini. Ama sanırım şu an bölüm başkanımızın da değişmesiyle beraber sadece zamanı değişecek. Yani artık 3'te mi yaparlar, 4'te mi yaparlar bilmiyorum ama böyle bir tören var. Evet, giyiyoruz.
Okulumuzda önlük giyme töreni yoktur ancak benim için bir kriter değildi. 10-15 dakikalık bir süreç zaten bu önlük giyme töreni. Sizin için de çok önemli büyük bir faktör olmamalı.
Önlük giyme töreni bizim bölümde bazı arkadaşlarımın hocalarımızdan istediği bir şeydi. Ama bence gerekli olan bir şey değil çünkü önlük genellikle bir şeylerden sterilize olmak için giyilen bir kıyafet, forma. Ve bizim böyle bir durumumuz söz konusu değil, en azından okulda değil. Çünkü bizim bir lab dersimiz yok, en azından kendi adımıza diyeyim. Bu yüzden önlük de giymiyoruz. Böyle bir törenimiz de yok.
Önlük giyiyoruz, Anıtkabir'e gidiyoruz. Aslan yolda önlükle birlikte yürüyoruz hocalarla. Sonra bir yemin ediliyor. Bu şekilde tören bitmiş oluyor.
İlk yıl özel bir üniversiteyi kazanmıştım. Oradan yatay geçişle, ikinci sınıfta yatay geçişle Anadolu Üniversitesi'ne geçtim. İlk yıl özel üniversitede önlük giyme törenimiz olmuştu. Beyaz önlüklerimizi giyerek bir tören yapmıştık. Fakat Anadolu Üniversitesi'nde önlük giyme töreni yok.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. İkinci partı en kısa sürede yüklemeye çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Eğer bu üniversitelerde okuyan arkadaşlara sorularınız varsa aşağıda yoruma yazabilirsiniz. İkinci video için beklemede kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.